Hoş geldiniz.
Tuğgeneral Osman. Sağ olun komutanım.
Hoş geldiniz tekrar. <laughs> Estağfurullah. Bereketiyle geldim bakalım.
25 Aralık Onur Günü, Şeref Günü, bizim günümüzdür, hepimizin günüdür. 25 Aralık kutlu olsun, kutlu olsun. Hepinizin adına kıymetli bakanıma çok teşekkür ediyorum. Valilikle yanına gidip davet ettiğimizde bu kadar yoğun programına rağmen bütün kuvvet komutanlarımız da şeref verdiler, aramıza geldiler. İlk önce Panorama Müzesi'ni gezdirdik. Panorama Müzesi'ndeki 101 yıl önce ecdadın verdiği mücadeleyi bütün yüreğimizle, iliklerimize kadar yeniden hissettik. O yüzden kıymetli bakanım, hoş geldin, sefalar getirdin Gazi şehrimize. Bu şehir bir sanayi şehri, bu şehir bir medeniyet şehri, bu şehir bir kültür şehri. Ama önce emniyette olacaksın, önce güvende olacaksın. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Hulusi Komutanımın, değerli bakanımın ve bütün Mehmetçiklerin büyük mücadelesiyle bugün dünden çok daha güvenliyiz, bugün çok daha huzurluyuz. Çok teşekkür ederim kıymetli bakanım. O yüzden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Gazi şehrimiz için bu verilen mücadeleyi bütün Türkiye'nin şehirlerine, kasabalarına, en küçük köylerine kahramanlık misali olarak göstermiştir. Gaziantep'in gözlerinden özel olarak öpmüştür.
Ve bu büyük mücadeleyi yalnız Türkiye'de değil, Fransızların başında olan generalin, beyler siz hayal kuruyorsunuz, koca Fransız ordusu Gaziantep'in Antep sancağının bile baş edememiştir. Antep sancağıyla baş edememiştir. Siz kendinize gelin, siz hayal kuruyorsunuz dediği generalin bugün belgesellerinde, notlarında vardır. İşte 101 yıl sonra bugün acı çekirdekle, acı zerdali çekirdeğiyle açlığa direnen şehir, UNESCO'nun yaratıcı şehirlerinden dünyanın lezzet başkenti olmuştur.
Gaziantep'in kurtuluşu gerçekten çok çok önemli. Şöyle ki bu şehir dörtte birini şehit vermiş. Müslüman nüfusun 6317 şehidi var. Ve kalan dörtte üçlük kesim de gazi olmuş. Bundan dolayı da Gazi Meclisimiz gazilik ünvanı 3 kere verilmiş, bir tanesini Gaziantep'e vermiş. Diğeri bildiğiniz gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve Gazi Meclis'in kendisine gazilik ünvanı vermiş. Ve Gaziantep'liler bunun farkında olarak 101 yıldır şehire üreterek, ülkeye katkı sunarak ve şehrin ve ülkenin büyümesine çaba sarf ederek gayret gösteriyor. Bunu yaparken de en önemli gücü geçmişi unutmamak ve şu andaki huzur ikliminin, güven ikliminin kıymetini bilmek.
Gaziantep Valiliği ve Büyükşehir Belediye'miz tarafından düzenlenen bu güzel organizasyon vesilesiyle bu Gazi şehirde sizlerle bir arada olmanın memnuniyet duyuyor. Bu Barak Ovası'nın bütün yiğit evlatlarını da bir kez daha buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Milli mücadelemizin sembol şehirlerinden olan Gaziantep'imizin işgalden kurtuluşunun 101. yıl dönümünde şahsıma tevdi edilen Türkiye Yüzyılı Özel Ödülü'nün benim için gerçekten büyük bir iftihar vesilesi olduğunu da özellikle burada sözlerimin başında ifade etmek istiyorum. Bundan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Bu kıymetli ödülü kahraman ve fedakar silah ve mesai arkadaşlarım adına alıyor. Başta Gaziantep savunmasında şehit düşen kahramanlarımız olmak üzere tüm şehit ve gazilerimize ithaf ediyor. Aynı ruh ve heyecanla bugün de terörle mücadelede büyük kahramanlık gösteren Gaziantep'li Mehmetçiklerin alınlarından sizler adına tek tek öpüyorum.
Sözlerimin başında Gaziantep'in düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yıl dönümü 25 Aralık gurur gününü gönülden kutluyorum. Bu vesileyle Şehit Kamil, Şahin Bey, Karayılan, Kılıç Ali Bey, Özdemir Bey başta olmak üzere Antep savunmasının Türk tarihine geçen şanlı kahramanlarına rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Ordu millet dayanışmasının gurur verici bir örneğini sergileyen ve milli mücadele kavramının tam anlamıyla hakkını veren Gaziantep'in topyekün bir şekilde ortaya koyduğu bu üstün mücadele şehre sonuna kadar hak ettiği gazi unvanının verilmesini sağlamıştır. Bu yüzden siz değerli hemşehrilerim ve sevgili öğrenciler, şehrimizin gazi unvanının derin anlamını çok iyi bilmeli, özümsemelisiniz. Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta, Çanakkale'de ve tüm milli mücadelede yedi düvel karşısındaki dayanışma ruhu ve mücadele azmi dün olduğu gibi bugün de varoluş şartımızdır.
Türk ordusunun onuru, geçmişi şan ve şerefle dolu komutanı Sayın Hulusi Akar'a ödülünü şimdi Gaziantep Valisi Sayın Davut Gül ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin takdim ediyorlar. Türkiye Yüzyılı Büyük Ödülü. Çok teşekkür ediyoruz.
Fıstan önünde incir ağacı, el çek tabip, el çek beni.
Vurun Antepliler namus günüdür, vurun Türk milleti kavga günüdür. Vurun Antepliler namus günüdür, vurun Türk milleti kavga günüdür. Vurun Antepliler namus günüdür, vurun Türk milleti kavga günüdür. Vurun Antepliler namus günüdür, vurun Türk milleti kavga günüdür.